Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, birilerinin doları 18 TL'den bozup 2 gün sonra 13 liradan satın aldığını belirterek AK Parti ve MHP için fakirin değil soyguncunun yanındasınız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında konuştu. Kılıçdaroğlu konuşmasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli'ye sert sözlerle yüklendi. AK Parti'nin ve MHP'nin milletvekilleri fakirin değil soyguncuların yanında yer almıştır diyen Kılıçdaroğlu, sözlerine siz o soyguncuların ortağı mısınız? Erdoğan tefecilere hizmet ediyor şeklinde devam etti. Tek kişilik hükümet çoklu organ yetmezliğiyle karşı karşıyadır ifadesini kullanan Kılıçdaroğlu sözlerine şöyle devam etti. Güçler aslında siyasi otoriteye yön veriyor. Bazıları uyuşturucu baronları, bazıları dolar baronları, bazıları tefeci baronları. Bunlar yön veriyor. Benim ne kadar doğruları söylediğimi bütün milletimin bilmesini isterim. Devleti adaletle yönetmek istiyorsanız ekonomide de adaletli olmanız lazım. Gencecik evlatlarımız evleniyor, aileler büyük bir umutla düğünlerini yapıyor. İkisi de işsiz, evi bırakıp anne ve babalarının yanına geliyorlar. İnsanları bu hale getirdiler. SODEV'in bir anketi var. Türkiye nereye gidiyor diye soruluyor. İyiye gidiyor diyenlerin oranı %10.8. Bu toplumun %90'ı ekonomi kötüye gidiyor diyor. 20 Aralık gecesi dolarda ciddi düşüş oldu. Birileri 18 liradan dolarını bozdurdu. 2 gün sonra gitti 13 liradan dolar satın aldı. Milyarlarca lira para kazandı bazıları. Bunu araştıralım dedik mecliste. AK Partili ve MHP'li milletvekilleri hayır araştırmayalım dediler. Buradan milletime açıkça şikayet ediyorum. AK Parti'nin ve MHP'nin milletvekilleri fakirin değil soyguncuların yanında yer almıştır. Hem hak hukuk diyecekler, 84 milyon insan soyuluyor. Kim soydu bunları deyince hayır diyorlar. Siz ortak mısınız onlara? Siz o soyguncuların ortağı mısınız? Tefecilere hizmet eden kişinin adı Erdoğan'dır. Haksızlık olduğunu biliyor mu? Biliyor. Ama tefecilere hizmet ediyor.